Harun söylüyor Kütahya'dan. Selamun aleyküm hocam. Bir memur arkadaşımız Cuma'nın sadece farzını kılsak olur mu diye soruyor. Vakti müsait olmadığı için saygılarımızla diyor. Şimdi Cuma'nın tabi yalnızca farzını kılsa olur da, yalnızca farzını kılsa olur. Olur da o Cuma'nın orada ilk defa onun kıldığını nereden bilecek? Nereden bilecek? Şimdi Cuma'yı kim kıldırır? Cuma'yı emir kıldırır. Yani vali kıldırır. Mülki amir. Mülki amir kıldırdığı zaman tamam, farziyeti kıldı. Cuma yerine geldi. Ama burada Türkiye'de vali ya mülki amir Cuma'yı kıldırmıyor. Din işleriyle devlet işleri ayrılmış. Bu bir kanun. Burada camilerde hocalar kıldırıyor. Şimdi hangi cami daha evvel Cuma'yı kıldırdıysa o beldede onun namazı geçerli. Öbürleri olmuyor mu? Öbürleri de Cuma namazında kılmış olsa sünnet-i seneyi, farziyeti yerine getiriyor. Farziyeti yerine getiriyor. Fakat evvel kılmadığı için bu sefer öğle namazını da kılması icap ediyor. Çünkü vakti kılacak. Bu bakımdan fıkıh alimleri yahut da din fıkıh alimleri demeyelim de din mezhepleri, mezhep kurucuları bunu ne yapmış? Demiş ki bu şekilde olursa bunlar öğleyin vaktini kılmamış olurlar. Öğleyin namazı bunların üzerinde kalmış olur. Biz her ne kadar cumayı kılmış olsa da bu takva yönünden bunlara cuma namazını değil de vakit namazını da kıldırmış olalım ki vakti de eda etmiş olsunlar. Eğer bunlar cuma namazını ilk önce kılanlar olmamalarına rağmen ne yapacaklar? Diğerlerinin cuma namazı kabul oldu, bunlarınki olmadı. Olmayınca o vakiti kılmamış olacaklar. Yani öğle namazını kılmamış oluyorlar. O zaman biz cuma namazının son sünnetini kılıyoruz. 4 rekat. Ondan sonra zuhru ahir namaz kılıyoruz. 4 rekat. O farz namazı gibi kılınıyor. İlk iki rekatında Fatiha-i Şerif'le zamm-ı sure, arkasından efendim son iki rekatında da yalnız Fatiha-i Şerif'i okuyoruz. Farz namazı gibi kılınıyor. Bunu kılıyoruz. Nedir bu zuhru ahir? Evvelde kılamadığımız cuma namazları yahut vakit namazlarının yerine geçiyor. Efendim Sonradan iki rekatta son sünnet kılıyoruz. O vaktin sünnetini, şükrünü eda ediyoruz. Evet. Eğer biliyorsa kendisi, ben ilk defa yani burada cuma namazı ilk defa bu cami kıldırdı ve bu caminin cuma namazı geçerli. Yani bu geçerli iki rekat. Hocanın farziyetinden sonra son sünnetleri kılmadan gidebilir. Cuma namazının farzını yerine getirdi. Ama din-i İslam'da 5 vakit namaz var ya, 5 vakit. O da cuma namazında farzı, o farz, öğleyin farzına yerine geçti ya. Kıldılar farzı çünkü farz üstünde farz olmaz. O farzı da kıldı ya, kılıp gidebilir. Hatta bazıları der ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz zamanında bir cuma namazından sonra bir daha sünnetler kılınmıyordu. Biz sünnet kılmıyoruz ki. Ne yapıyoruz? Eğer orada mülk-i amir olmadığı için, yani namazı mülk-i amir kıldırmadığı için, camilerde ayrı ayrı kılındığı için hangi caminin daha evvel bu cumayı kıldırdığı belli değil. O bakımdan her ne kadar biz sünnet-i seniyye yahut da farziyeti yerine getiriyorsak da siz cumayı kılın emrini yerine getiriyor, kılıyorsak ne diyor? Bir yerde üç kişi varsa, üç kişi ve orada da cemaat olup da namaza müsaade ediliyorsa bunlara cuma namazı farz oldu diyor. Onlar da diğer toplumlar da aynı şekilde bu namazı kılıyorsa ama aynı beldede, aynı yerde, ayrı ayrı yerlerde hangisi daha evvel kıldıysa onun o farziyeti yerine geliyor. Bunlar da her ne kadar farzı yerine getirmiş olsalar da öbür tarafı daha evvel kıldığından cuma bitmiş oluyor. Cuma bittiği için hani bir bayram, bayramın bir zamanı var ya, cuma da bir bayram. Onun bayramın zamanı bittiği için bunlar da farziyeti getiriyorlar ama onlarınki cumadan sonra yerine getiriyorlar o farziyeti. Bu durumda o vaktin namazını da kılmaları şart. O vaktin namazlarını kılacaklar. Yani dört rekat son sünnet, dört rekatta zuhri ahir namazı, iki rekatta o vaktin sünnetini. Evet.